Seyircilerimize sunalım, sonra Hatayspor'un maçına geçelim. Evet sevgili izleyiciler, Adana Spor, Kahramanmaraş Spor karşılaşması ekranlarınızda. Karşılaşmayı Mevlüt Yerli yönetiyor sevgili izleyiciler. Yardımcıları Adem Aydın ve Ethem Nigiz. Gelişen Adana Spor atağı. Büyük Hasan'ın kafa vuruşunda top dışarı gitti. Serbest vuruşu Akif kullandı. Savunmadan dönen top. Atak devam ediyor. Küçük Adnan. Ortası ceza alanı içerisine. Top direkten geri geliyor. Zafer ve gol. Dördüncü dakikada bir sıfır öne geçiyor Adana Spor, gol Zafer. İşte Ercan'ın vuruşunda top direkten geri geliyor. Zafer birinci pozisyon, ikinci pozisyonda topu ağlara gönderiyor. Beraberlik arayışları Kahramanmaraş Spor'un. Top dışarı gitti. Bir başka atak Ferhat. Ahmet, ceza alanı içerisinde Mehmet. Ortası savunma zamanında müdahale ediyor topa. Ferhat bir kez daha orta ceza alanı içerisine. Kafa vuruşu ve kaleci Büyük Adnan. Zafer sağ kanatta hareketli. Ortası savunmadan dönen top. Kaleci Ahmet. Ahmet, Ercan'ın müdahalesi. Zafer topla hareketleniyor. Seri hareketler Zafer, gol pozisyonu, vuruşu ve iki sıfır. yirminci dakikada Zafer kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydediyor. Durum iki sıfır oluyor. Adana Spor iki, Kahramanmaraş Spor sıfır. Farkı azaltma çabaları Kahramanmaraş Spor'da. Ahmet topla hareketli. Aziz'den sıyrılıyor. Ahmet ortaya bıraktığı top. Vuruşu yapan Mehmet zamanında müdahale ediyor Büyük Adnan. Ercan gol pozisyonunda kaleciyi geçiyor Ahmet'i. Açısı daralıyor Ercan. Erhan'ın vuruşu out. Ard arda gelişen Adana Spor atakları. Ercan, Zafer'e güzel bir pas. Zafer gol pozisyonu. Ahmet'ten sıyrılıyor. Ortaya bıraktığı top. Büyük Hasan çizgiden dönen top. Büyük Hasan'ın ikinci vuruşunda durum üç sıfır oluyor. Maçta otuz dokuzuncu dakika. Gol Büyük Hasan, Adana Spor üç, Kahramanmaraş Spor sıfır. İşte savunmada Cemal, ancak Büyük Hasan'ın ikinci vuruşu ve gol. Oyunda tamamen üstün ev sahibi Adana Spor. Büyük Hasan Ercan, kaleci Ahmet.